Çocuklar, uzun zamandır size ders anlatım videosu çekemiyorduk. Bugünden sonra inşallah bol bol çekeceğiz. Eksiklerimizi kapatacağız. Hazır mısınız? Evet. 3. sınıf matematik kesirler konusuyla karşınızdayız. Bu ders notlarını hazırlayan Tunca öğretmene teşekkür ediyoruz. Kesirler konusuyla ilgili konumuz, dersimiz başlıyor. Şimdi çocuklar, öncelikli olarak kesirler, kelime anlamına bakarsak kelimenin kökü kesmekten gelir. Kes. Yani ekmeği, portakalı, elmayı, bir şeyleri kestiğimiz zaman aslında bölmüş oluyoruz. Bir önceki ünitemiz bölme işlemini biliyorsunuz, öğrendiniz. Bölme işlemi artık yapabiliyorsunuz. Kesirler konusunda aslında bölme işlemiyle ilişkili olan bir konu. Hadi bakalım başlayalım. Gördüğümüz bu bütün elmayı, üzerinde zaten yazıyor bütün. Elmayı iki eş parçaya bölünmüş ve her bir parçası bütünün yarısıdır. Buna yarım da denir. Buradaki yarım elmayı görüyorsunuz. Burada yarım elmayı görüyorsunuz. Biz bunlara yarım yarım diyoruz. İkisinin de büyüklüğü eşit arkadaşlar. Ayrıntılara dikkat, ayrıntılara çok fazlasıyla takılmayın. Yani buradaki yaprak vesaire işte küçük büyük çok fazla ayrıntıya takılmayın. İşte bunun şekli biraz daha değişik, biraz daha değişik. %100 zaten bölemezsiniz hiçbir meyveyi. Elimizle bölerken tabii ki. Buradaki maksadımız bir bütün elmayı iki eş parçaya ayırıyoruz ve kesiyoruz. Bıçakla kesilmiş iki tane yarım elde ediyoruz. Yani bir bütünden iki tane eşit büyüklükte yarım elde etmiş olduk çocuklar. Kesirler konusunda göreceğimiz kavramlar bütün, yarım, burada çeyrek, pay, kesir çizgisi, payda kavramlarını göreceğiz çocuklar. Bunları bol bol karşımıza çıkacak. İyi ezberleyelim. Yani yabancılık çekmeyelim. Bütünden başlayalım çocuklar. Bir bütünü iki eş bütün demek hiç kesilmemiş, sapasağlam, kendi başına durabilen varlık. Yani meyve, ekmek neyse hiç parçalanmadıysa biz ona bütün diyoruz. Bir bütünü iki eş parçaya bölelim. Bu eş parçalardan her birine yarım diyoruz. Buradaki topu iki eş parçaya bölmüşüz. Yarım top, yarım top şeklinde ikiye ayırmışız. İkiye, unutmayın, ikiye ayırıyoruz. Yarım nasıl ifade edilir? Arkadaşlar, yarımı 2'de 1 şeklinde yazılıyor. Biz bunu iki şekilde okuyacağız. Biraz sonra göreceğiz. Yukarıdan okursak 1 bölü 2, aşağıdan itibaren okursak 2'de 1 şeklinde okuyacağız. Benim size tavsiyem 2'de 1 şeklinde okumanızdır. Daha iyi anlarsınız.
Buna kesir sayısı diyoruz. Bu şekilde ifadelere kesir sayısı diyoruz çocuklar. Kesirli ifadeler. Bunların adı kesir sayısıdır. Bir bütünü iki eş parçaya ayırmıştık. Yarım yarım demiştik bunlara. Bir tanesine 2'de 1 diyoruz. Yani iki taneden bir tanesi. Buna da aynı şekilde 2'de 1 diyebiliriz. İki tane kesirimizden bir tanesini kastediyorsak 2'de 1 diyoruz. Çocuklar, bu kesir çizgisidir. İkisini ayırıyor. Aşağıya ve yukarıya ayırıyor. Kesir çizgisi diyoruz. Anlaması kolay zaten. Kesir çizgisinin üst kısmına pay, paylaşmak kelimesinden geliyor. Pay. Alt kısma ise payda diyoruz. Burada da da hecesi var zaten. Farklı. Pay ve paydayı karıştırmıyoruz. Birbirine yakın olan şeyler ama anlam bakımından birbirinden farklılar. Fakat ilişkililer birbirleriyle. Aşağıya payda, yukarıya pay diyoruz. Bu çizgiye kesir çizgisi diyoruz. Hepsine kesir sayısı diyoruz. Pay, kesir çizgisi, payda, bunların üçüne kesir sayısı diyoruz. Yine bütün sembolümüzü görüyoruz. İki yarıma ayırmışız, onu görüyoruz. Bu iki yarımdan bir tanesini alırsak, ki burada gösteriyor. Mesela bunu kapatayım. O iki taneden bir tanesini aldım, yedim. Onu da burada gösteriyorum. 2'de 1 diyoruz ona. İki taneden bir tanesi. Bir bütün iki eş parçaya bölünmüştür. Bir bütünü iki eş parçaya böldük. Bu eş parçalardan bir tanesi alınmıştır diyor. Çocuklar, bu kelimeyi çok göreceksiniz. Bir tanesi işte alınmıştır. Bakın altını çizeyim burayı. Bir tanesi alınmıştır. Bakın iki eş parçadan bir tanesi alınmıştır diyorsa yukarıdaki pay ile ilgili sürekli olarak bu alınmıştır. Bir tanesi alınmıştır, iki tanesi alınmıştır denilecek. Biz bu hep üst kısmı, pay kısmını düşünüyoruz. İki taneden diyor. İki taneden, bakın burada iki taneden bir tanesi alınmıştır diyor. Ha, bunu üç tane olarak düşünmeyin. Şunu düşünmeyin çocuklar. Bu iki tane yarımdan bir tanesini, örneğin bunu biz yediğimizi ya da arkadaşımıza verdiğimizi düşünürsek ne kalır? Geriye bu kalır. Bu bunu sembolize etmek için burada söylüyor. Yani bu da diğer siyah kalemimi alayım mesela. Biz buna da 2'de 1 diyoruz. Buna da 2'de 1 diyoruz. İki taneden bir tane. O yüzden hani bu göstermek için sadece burada var. Çünkü bütünümüz bir taneydi. İkiye böldük. İki tanesi burada. Bu sadece resim. Yani o göstermek için söylüyoruz. Alınan kısım. Yukarısı için hep alınmıştır. İki tanesi alınmıştır, bir tanesi alınmıştır, üç tanesi alınmıştır kelimelerini hep göreceğiz. Alınmıştır kelimesi yukarısı için, pay kısmı için geçerli.
Alınan parçayı gösteren kesir sayısını, bu alınan parçayı bak, bu alınan parçayı gösteren kesir sayısını 2'de 1 şeklinde okuyoruz. 2'de 1 şeklinde. Yukarıdan okursak 1 bölü 2, 1 bölü 2. Aşağıdan itibaren okursak 2'de 1 şeklinde okuruz. 2'de 1 şeklinde okuruz. Yukarıdan okurken 1 bölü 2, aşağıdan yukarıya doğru okursak 2'de 1 şeklinde okuyoruz. Ben sizlere 2'de 1 şeklindeyi çünkü daha iyi anlarsınız. Bunu 1 bölü 2 şeklinde okuyan arkadaşlarımız var. Abi ve ablalarına özeniyorlar. 1 bölü 2 ne demek? Onu da söyleyeyim. Burada yazayım bakın. 1 bölü 2. Çocuklar siz 1'i 2'ye daha bölemezsiniz. Küçük sayıyı büyük sayıya nasıl böleceksiniz? Bölemezsiniz. Bunu 11 yaşına 12 yaşına geldiğinizde, ortaokula geçtiğinizde öğretmenleriniz size anlatacaklar. O yüzden siz bunu 2'de 1 şeklinde okuyorsunuz. Yani iki taneden, iki tane yarımdan bir tanesini kastediyoruz. 2'de 1. Onu anlamak daha kolay. Evet. Diğer çalışmamıza geçelim. Şimdi evet. Çocuklar buradaki kesir sayısını görüyorsunuz. 2'de 1 kesirini görüyoruz. Payı bütünden alınan parça sayısını gösterir. Biraz önce de söylediğim gibi alınan parça sayısını gösteriyor. Pay. Payda ise bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını gösteriyor. Bakın buradaki bu bütün daha duruyor. Bunu ikiye bölersek paya yazıyoruz. Şurada da yazayım. Pay kısmını yazıyoruz. Bu böldüğümüz iki eş parçadan bir tanesini işte alıp yiyorsak ya da arkadaşlarımıza veriyorsak onu da bu yukarı pay kısmına yazıyoruz. 2'de 1 şeklinde diyoruz çocuklar. Bir parçası alınmış şeklinde söylüyorlar. Çocuklar evet, onu o şekilde söyledik. Şimdi diğer çalışmamızda bir bütünü iki eş parçaya bölmüşüz ve her bir iki parçasını da eğer alırsak ne olur? Bütün burada duruyor. İki parçaya ayırdık. 2'de 1, 2'de 1 şeklinde yazdık. Ve biz bu ikisini de kullanırsak, ikisini de yedik, ikisini sattık, ikisini arkadaşımıza verdiğimiz zaman ne olur? Yazalım kesir olarak iki parçaya bölmüştük ve ikisini de kullandık. Hem bunu hem bunu kullandık. 2'de 2 oldu. 2'de 2 bütünün kendisidir. Bütünün tamamıdır. Pay ve payda eşit oluyorsa biz buna bütün diyoruz. Normalde başka bir soruda bu 3'te 3 de olabilir. O da bütün demektir. Yani 4'te 4 de olabilir. Bu da bütün demektir. Pay ve payda birbirine eşitse bütün demektir çocuklar.
Bütünü iki eş parçaya bölünüp iki parçasını da alırsak ikiye böldük, iki parçaya böldük, iki dilimi de yedik. Bir elmayı ikiye böldük, ikiye böldük, ikisini de yedik. O zaman bir elma yemiş oluyoruz. Ve bu 2 bölü 2 veya 2'de 2 şeklinde okunur. 2 bölü 2 ya da 2'de 2 şeklinde okuyoruz ve bir bütün olduğunu buradan da görebiliyoruz. Neymiş? Pay ve payda birbirine eşitse bir bütünü teşkil ediyormuş. Şimdi bir bütünü bu sefer 4'e bölelim. Hep 2'ye bölecek değiliz ya çocuklar yani. Bazen de 4'e böleceğiz. 4 kişiyiz, bir elmamız var. Ne yaparız? 4'e böleriz. Herkes birer dilim yer. Bir bütünü bakın 4'e böldük. 1, 2, 3 ve 4'e böldük. Bir dilimini aldık. 4'e böldüğümüz için paya 4. Bakın paya 4. Bir 4'e böldük ya, paya 4 yazdık. Bir tanesini arkadaşımıza verdiysek 4'te 1 diyoruz. Buna bakın 4'te 1 diyoruz. Peki öğretmenim bu kaç? Bu da 4'te 1. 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 4'e böldük. Her biri bir tane olduğu için 4'te 1 olur. Bir bütünü 4 eş parçaya böldük. Eş parçalardan bir tanesi alınmış burada. Alınan bu parçayı gösteren kesir sayısı 4'te 1, 4'te 1 şeklinde yazılır. Zaten yazdık. 1 bölü 4 veya 4'te 1 şeklinde okuyoruz. 4'te 1'e aynı zamanda çeyrek diyoruz çocuklar. Çeyrek. 4'te 1 çeyrektir. Bütün 4 eş parçaya bölünmüştür. Bakın burada gör tekrar. Hepsine 4'te 1, 4'te 1, 4'te 1 yazdık. Eş parçalardan iki tanesi alınmış. Alınan parçaları gösteren kesir sayısını bakalım. Şimdi şurayı düşünün çocuklar. İki parçayı aldık. Bu iki parça yarım etmiyor mu? Ediyor. Bakın burada yarım halinde göstermişiz. O zaman 4 tane parçayı bakın paya 4, paydaya 4 yazdık. İki tanesini aldık. Paydaya da pay kısmına da 2 yazdık, özür dilerim. Ben konuşurken bazen pay ve payda birbirine karışıyor. 4'te 2 şeklinde 2 bölü 4 veya 4'te 2 şeklinde okuyoruz. 4'te 2'ye de yarım diyoruz. Bakın yarım. 1, 2, 3, 4. 4 parça. Tekrar burayı özetleyerek anlatıyorum. 4 parça. 1, 2, 3 ve 4 parça. 2 tanesini aldım. İşte size 4'te 2. 4'te 2 gördüğümüz üzere yarımdır. 2 çeyrek. Onu şöyle diyelim. 2 çeyrek. Bakın. 1 çeyrek, 2 çeyrek eşittir yarım yapıyor. Peki 4 tane çeyrek ne yapıyor? Bir bütün yapıyor. 4. Bunları da yazalım. 4 çeyrek eşittir 1 bütün yapıyor.
Peki iki tane yarım ne yapar? Bir yarım, bir yarım daha. İki yarım da buraya yazalım. İki yarım. O da bir bütün yapıyor değil mi çocuklar? Bunları tekrar edelim. Geçen yıldan biliyorsunuz zaten. Evet. Bir bütün 4 eş parçaya bölünmüş. 4'te 1, 4'te 1, 4'te 1, 4'te 1 zaten yazıyor, görüyorsunuz. Evet. Eş parçalardan 3 tanesi alınmış. 3 tanesini alalım çocuklar. Bu 4'te 1 alalım. Bu 4'te 1 alalım. Bu 4'te 1 alalım. Bu alttaki paydaları saymıyoruz. Yukarıdaki payları sayacağız yani. 1, 2, 3. 1, 1 daha 2, bir daha 3 yapar değil mi? 3. Zaten hepsi 4'e bölünmüştü. Paydaya 4 yazmışlar. 3 tanesini aldık. 3'ü de pay kısmına yazdık. 4'te 3 şeklinde okuyoruz. 3 bölü 4 şeklinde de okuyabiliriz. 4'te 3 bakın burada. Şurayı şöyle bölerseniz bakın bu bir çeyrek, bu da bir çeyrek, bu da bir çeyrek. 4'te 1, 4'te 1, 4'te 1. Paydalar hep 4. Çünkü 4'e bölmüşüz. Pay kısımlarından 1, 2, 3 parça var. 4'te 3. Bir bütün 4 eş parçaya bölünmüş. Peki. Bir parça, iki parça, üç parça, 4 parça. Çok güzel. Peki eş parçalardan 4 tanesini de alırsak yersek ne olur? 4'te 4 olur değil mi? 4 parçaya bölmüştük. Peki alta paydaya 4 yazdık. Paylarda kaç tane? 4. 4 tanesini de yedik yani. O zaman 4'te 4. Yani tüm. Buraya tüm yazdım çocuklar. Tüm. Bir bütün yani. Alınan parçaları gösteren kesir sayısı 4'te 4 şeklinde yazılır ve 1 bölü 4 veya pardon 4 bölü 4 ya da 4'te 4 şeklinde okunur bir bütün. Bütün arkadaşlar. İşte burada. Bütün burada ve bütünü tamamı kullanılmış, alınmış. Yani 4'e bölünmüş, 4'e alınmış. 4'e bölünmüş, 4 tanesi alınmış. 4 parçaya ayrıldı, 4'ü yendi. 4 parçaya ayrıldı, 4'ü satıldı. 4 parçaya ayrıldı, 4 tanesi çöpe atıldı gibi. Evet çocuklar, bir bütünü, bakın bütünü 10 tane eş parçaya bölmüşüz burada. Bir bütün, bu bölünmemiş hali. Burada da 10 eş parçaya ayırmışız. Ve bu 10 eş parçadan bir tanesini alıyoruz. O zaman nasıl okuyacağız? 10'da 1 şeklinde okuyoruz. Bunun kesir sayısı budur. 10'da 1 şeklinde okuyoruz. Evet, bir problem. 10 tane çiçeğin 2'de 1'i kaç çiçek eder? Burada çocuklar bir dil bilgisi uyarısı yapayım. Bunu 1 bölü 2 diye okursanız 1 bölü 2 si diye yazarsınız. Kesme işaretiyle ayırırsınız. Ama bunu 4'te yani 2'de 1'i diye şeklinde okuyorsanız 2'de 1 kesme işareti ve i, yani 2'de 1 i diye yazarsanız bu şekilde olur. Dil bilgisine de uymamız lazım her zaman için. 10 çiçeğin 2'de 1'i kaçtır? Çocuklar 2 taneden bir tanesi ne demekti aynı zamanda? Yarım demekti. Bunu unutmayın. Yani 10'un yarısı kaçtır diye soruyor. Kafadan biliyorsunuz zaten. 10'un yarısı 10 parmak var. Yarısı, hani 10 parmağı gösterelim. 10 parmak yarısı gitti. Ne kaldı? 5 kaldı. Bunu birinci sınıfta bile bilirdiniz yani. Yani 5 çıkacak cevap. Bakalım. 10 tane çiçeğimiz var burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane çiçek. Bir bütünü iki eş parçaya böldük. Bir bütünü iki eş parçaya böldük. Tam şuradan bölmüş. Bakın sarı çizgide gösteriyor. Ve bir parçasını aldık. Yani bu kısmı aldık. Örnek veriyorum. Bu bir parçada da 5 çiçek olduğunu gördük. Bakın. Bu iki eş parçaya bölünmüştü. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5 tane bunda var. 5 tane bunda var. 10 çiçeğin 2'de 1'i 5 çiçek. Yani burada aslında 10'u, 10 sayısını, 10 tane çiçek vardı ya. Paydamız ne bizim? 2. Bak payda 2. Payda 2. 2'ye böleceğiz. 2, onun birinin içerisinde 2 yok. Onun içerisinde 2 5 kere var. 5 kere 2 10. Bunu onu böyle buluyoruz yani. O zaman 5. 5 tane buna, 5 tane buna. 10 çiçeğin 2'de 1'i 5 çiçek eder. Bize bu tür sorularda verilen sayıyı, burada verilen sayıyı paydaya böleceğiz çocuklar. Sayıyı paydaya böleceğiz ve verilen bir çokluğun kesirli karşılığını bu şekilde bulacağız. Çocuklar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah faydalı olmuştur. İnşallah kesirler konusunu öğrenmişsinizdir. Bunlarla ilgili çalışmalarımız, videolarımız devam edecek. Hepinize hoşça kalın.